Ne istediğini söyle bana. Öpeyim. Öpmüyorum. Öpmüyorum. Ne? <laughs> Yeter artık, yeter. Git şu sümüğünü temizle. Yürü. Sen eşek. Ne diyorsun?
Anne.
<laughs> O niye? Eh. Göbünü bir kere mıncırayım mı?
Bir şey isteyince anne.
Ha? Ne dedi o? Göbeğini bir kere mıncırayım mı? Ha? Ha? Bir kere mıncırayım. Bir kere. Bir kere. Yapmayayım mı? Cevap ver. Yapma bana, anlamıyorum. Onun ne demek olduğunu bilmiyorum. Duruyor duruyor. Yapıyor bana.
Sen yapıyorsun ya, onu öğrendi.
Ağzımın içine bakıyorsun, farkında mısın? Yap. Hı. Kokuyorsun ama kokuyorsun. Cücük gibi kokuyorsun, tavuk cücüğü gibi.
Tavuk cücüğü sayılır.
Tavuk cücüğü bu kadar mı? Yarısı kadar.
Yo, onun kadar.
Hayır.
Evet.
Tavuk cücüklerinden büyüksün sen. Biliyorsun değil mi? Öpeyim mi bir kere? Ağzımın içine bakıyorsun, öpeyim bir kere. Öpeyim bir kere. Öptürme ama. Gel.